Number1 TV ekranlarında Stars On devam ediyor. İşte yanımızda starlar var. Woo! Starlar. Abi hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Programımız tam böyle heyecanlı noktasına geldi. Neden?
Ne olacak şimdi?
Çünkü Taksim'de çalıyorsunuz, Beyoğlu'nda çalıyorsunuz.
Evet.
Şunu soruyoruz size, Beyoğlu'nda çalan adamlara şunu soruyoruz. Beyoğlu'nda ne yapıyorsunuz abi? Başka ne yapıyorsunuz Beyoğlu'nda?
Başka bir şey için Beyoğlu'na ben pek gitmiyorum. Yani gündüzleri çok uzun süredir gitmiyorum mesela.
İki şurada kokoreç bir şey yemiyor musun ya?
Ha, yiyorum çıktıktan sonra, evet.
Onları kesinlikle yapıyoruz.
Aa, kokoreçsiz Beyoğlu'nun tadı çıkar mı?
Hı hı. Kokoreç ben pek değil ama. Evet.
Kokoreç değil de ben
Bırak Allah.
<laughs> Midye falan, midye
kokoreç derken midyeyi falan <laughs> kastediyorum.
Ha güzel, vallahi güzel ya.
de var. Süperdir yani.
Ya Beyoğlu'nun ne biçim bir havası var değil mi abi ya?
Evet.
Kesinlikle.
Zaten müzik yapan adam oraya gittiği zaman eğer hali hazırda bir grupta çalmıyorsa veya yani müziğini icra etmiyorsa orada ciddi bir sıkıntı doğuyor. Mesela ben kendimden biliyorum.
Hı.
Gittiğim zaman Beyoğlu'na müzik yapma şeyi geliyor insanın içine böyle. Yani her an müzik yapabilirim.
Evet.
Hakikaten gitar alıp köşeye geçebilirim. Yani cidden o şekilde.
Evet.
Gitar çalmayı çok ciddi bilmesem de 3-5 akor basarız. Neyse. Onun için merak ediyorum. Hani Taksim'de çalıyorsunuz, başka bir şey yapıyor musunuz diye. Peki kendi besteleriniz var mı abi grup olarak?
Var, evet var. Uzun süredir onlar üzerinde çalışıyoruz.
Onları çalıyor musunuz?
Yani yeni grupla, yani işte Semih, Volkan ve Burak'la hiç sahnede çalmadık ama ondan önce ki grup arkadaşlarımızla çalmıştık. Şimdi stüdyo var zaten, Volkan'ın, davulcumuzun stüdyosu var, kendi stüdyosu karşı tarafta. Orada çalışıyoruz parçaları.
Vay güzelmiş.
Evet, yani bizim için de çok büyük kolaylık yani.
Çok büyük avantaj ya.
İstediğimiz zaman kayıt alabiliyoruz.
Çok güzelmiş ya. Gayet güzelmiş abi. Valla böyle olması da güzel. Şeyi merak ediyorum çünkü. Yani kendi şarkılarını söylemesi insanın grup halinde bestelediği, söylediği şarkılar değil mi? Daha keyifli oluyor yani cover'dan ziyade.
Tabii. Yani cover da başka bir tutku. Kendi şarkılarında aslında bu şey olmalı herhalde. Yani cover'la başladıktan sonra bir yerde kendi bestelerini onun yerini almalı. Ama bu da ünlü olmak ve böyle albümün çıkması falan anlamına geliyor. Çünkü hani barlarda kendi şarkını çalarak insanları ne kadar eğlendirebilirsin?
Ne kadar eğlendirebilirsin.
Parçanın duyulması gerekiyor yani öncelikle.
Evet, yani bilinmesi gerekiyor.
Ama şimdi internete falan yüklediniz mi?
Bilinmesi gerekiyor ki insanlar.
YouTube'a falan.
YouTube'da değil de
YouTube'da, hayır, kendi bestelerimiz YouTube'da yok ama YouTube'da da bizim
Şey falan sizde ama değil mi yani?
MySpace'te falan var.
Lisansları, hakları sizde.
hakları, evet bizde.
Tabii.
Bu şeyde,
Ya bence böyle yapın çünkü insanlar artık bunu yapıyor. Yani tanınmanın en büyük yolu bu.
evet.
Yani çok ciddi.
Facebook'ta var, MySpace'te var. Evet var yani.
Bize gönderin, bir daha gönderin, bir daha yayınlayalım.
Evet, gönderirsin.
Tabii ya, yayınlayalım abi, ne demek? Her türlü yayınlarız burada.
Eyvallah.
Kim ne video gönderirse yayınlarım ya. Yeter artık gibi çıldıran <laughs> formunda gezen bir tip. Abi şu, yani YouTube'da o kadar çok meşhur olan insan çıktı ki son dönem.
Doğru.
Artı milyonlarca, hatta 600 bin, 800 bin, 1 milyona kadar çıkan, aslında insanların belki duymadığı ama birçok kişinin cep telefonunda melodi yaptığı veya MP3 olarak çevirip oradan alıp Efendim kendi MP3 player'ında dinlediği parçalar var.
Evet.
Çok ciddi. 600 bin rakamı çok ciddi bir rakam Türkiye'de ve amatör kişiler bunlar.
Doğru.
Bir kere Öykü Berk gerçeği var biliyorsunuz. Öykü ve Berk çok çok meşhur oldular. Albüm çıkardılar. Çok başarılılar. Onun gibi olabilir herkes mutlaka bence. Herkes YouTube veya herhangi bir video paylaşım sitesine ama tabii ki özellikle YouTube'e mutlaka videolarını göndermeli ki sesi duyulsun. Değil mi? Başka türlü sizin oraya gelen seyirci kitleniz tabii ki sizi tanıyan, bilen kişiler gelir ama çok sınırlı kalacak yani dünya çapında açılmak lazım.
Doğru. Hı hı.
Bence en kısa zamanda videonuzu yükleyin.
Var videolarımız ama yine cover parçalar. Yani hiç kendi bestemize, daha doğrusu böyle klip gibi bir şey yapmak gerekiyor ya da stüdyoda çekmek gerekiyor.
Yapın abi, yapın.
Ya MP3 olarak var zaten sitede.
Evet, sitede var.
MySpace'te. Kendi bestelerimiz de var.
Dinleyebiliyorsunuz MySpace.
Öyle mi? Dur o zaman biraz sonra gene MySpace'ten ve kendi bestelerinizden konuşmaya devam edelim.
Evet. Tamam.
Şimdi efendim Giray bize videosunu göndermiş. Çok sağ ol. Hakikaten çok güzel bir şarkı. Mutlaka dinlemenizi istiyorum. İstek alacağından da eminim. Valla çok güzel yapmış. Çok başarılı bir klip ve parça. Giray Songül, parçanın ismi de Benim Hikayem. İzleyelim, ardından keyifli sohbetimize devam edeceğiz.